Herkese merhabalar. Her zaman olduğu gibi bugün de Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini inceleyeceğim ve grafik analizlerini yapacağım. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında, kripto para tarafında çok önemli bir gelişme var. Düşen trendimizin son kırılım tarihi şu an tam olarak belli olmuş durumda. Düşen trendimizin son kırılım tarihi 6 Temmuz 23.00, yani 6 Temmuz'da 3 gün sonra günlük kapanış geldikten sonra Bitcoin'de düşen trendin artık kırılması gerekiyor. Düşen trend hacimli kırılırsa ve yükseliş devam ederse düşen trend kırıldıktan sonra önemli direnç seviyelerine kadar bir yükseliş gelebilir ve altcoin'lerde yüklü hacimler görebiliriz. Fakat markette short baskısı devam ederse, düşüş yönlü hareketler, düşüş yönlü işlemler devam ederse 18.656 dolar desteği kırılır ve desteğin altına sarktıktan sonra 16.148 dolar seviyesine kadar düşüş görebiliriz. Düşen trendin kırılım tarihi bizim için çok önemli. Düşen trendin tam olarak kırılım tarihi 6 Temmuz 23.00. Bu tarihe dikkat etmek gerekiyor. Bu düşen trendimiz yaklaşık 20 gündür bu düşen trendde Bitcoin devam ediyor. Düşen trendi kırmış olmasına rağmen, 4 saatlik mum kapatmış olmasına rağmen düşen trendin üstüne tutunamadığı için tekrardan Bitcoin'de bir satış baskısıyla karşılaştık ve altcoin'ler Bitcoin'le birlikte tekrardan destek seviyelerine kadar düştüler. Bitcoin'de düşen trend kırılımları çok önemlidir. Düşen trend kırılımları hacimli olursa yükseliş devam eder ve direnç seviyelerine kadar, yani 23.400 dolar seviyesine kadar büyük yükselişler görebiliriz. Bu direnç seviyemiz karşımızdaki ilk önemli direnç seviyesi. Eğer Bitcoin direnç kırılımından sonra yükselen tepeler ve yükselen dipler oluşturup bu direnç seviyesini denerse ve direnç seviyesi kırılırsa Bitcoin'de yükseliş başlar. Fakat hacim bizim için çok önemli değil mi? Ne kadar alıcı olacak? Şu an markette işlem hacmi olmadığı için, kimse yükseliş yönlü almadığı için, herkes korku panik içerisinde olduğu için artık Bitcoin ve altcoin'lere alıcı yönlü hacim girmesi gerekiyor. Market uzun zamandır yatay seyrediyor. Artık herkes piyasadan bıkmış durumda. Artık herkes piyasada işlem yapmayı bıraktı. Herkesin güveni tamamıyla kayboldu. Fakat traderlar, alsatçılar tekrardan işlem yapmaya devam etmesine rağmen piyasada hiçbir şekilde hacim yok ve piyasaya para girişi olmuyor. Artık piyasaya para girişi olması gerekiyor. Tether dominansı 8 seviyesine kadar yükselmiş. DXY 105.12 seviyesinde. Veriler en tepede olmasına rağmen hiçbir şekilde düşmüyor. Bu da tabii ki de piyasaya para girişini etkiliyor. Bitcoin'deki teknik olarak durumuna baktığımız zaman 17.500 dolar seviyesine düştükten sonra buradan hacimli bir şekilde tepki aldık ve Bitcoin 17.500 dolar seviyesinden tam olarak 21.688 dolara %23.21'lik bir yükseliş yaptı. Fakat bu yükselişi sürdüremedi ve bir sonraki yükselişte tekrardan burası direnç seviyesi olarak çalıştı Tekrardan düşen trendin içerisinde düşen trend oluşturdu. Bitcoin şu an sadece düşen trend oluşturuyor. Düşen trendler kırılamadığı sürece de hiçbir şekilde bir yükseliş göremeyiz. Herkes altcoin almayı düşünüyor. Herkes daha da fazla düşecek miyiz diye düşünüyor. Arkadaşlar düşebileceğimiz hemen hemen son seviyelere kadar düşmüş durumdayız. 69.000 dolardan 17.500 dolara kadar düşen bir Bitcoin var karşımızda. Daha ne kadar düşeceğiz ki? 17.500 dolar seviyesinde altına sarkarsa en kötü ihtimalle 15.000 16.000 dolar seviyesi gelir. Tekrardan 3.000 4.000 dolar gelmesi işin içerisinde kurumsallar olduğu için hemen hemen imkansız bir şey ve aylıkta Bollinger Bandına tamamen dayandığımız için, alt bandına tamamen dayandığımız için hiçbir şekilde Bollinger alt bandına sarkması gibi bir durum olamaz. O yüzden de buralardan artık yükseliş gelmesi gerekiyor. Bu ayki mum açılışında bir tepki geldi tabii ki, fakat tepki uzun soluklu olamadığı için Bitcoin'e yükseliş devam edemedi ve tekrardan ayı kırmızı olarak geçirmeye başladı. Ne demiştik? Her zaman Bitcoin fitil bıraktığı yere gelir. Bitcoin'de %7'lik %8'lik bir fitil vardı. Tekrardan bu fitili bırakmamak için, fitille mum kapatmak için buraya gelebilir diye konuşmuştuk. Sonrasında buraya geldi arkadaşlar. Bitcoin her zaman fitil bıraktığı yere gelir. 4 saatlik chartta daha yakından baktığımız zaman şu an hemen hemen gelmiş durumda, fakat tekrardan aşağıda mum kapatması gerekiyor. Tam olarak fitili doldurabilmek için, fitille mum kapatabilmesi için 18.656 dolar desteğini kırıp altına sarkması gerekiyor ve hemen hemen 18.000 dolar seviyesine tekrardan düşmesi gerekiyor. Orada mum kapatması gerekiyor. Sonrasında düşen trendi deneyip, düşen trendi kırmayı deneyip 21.750 dolar ve 23.450 dolar dirençlerine yol alabilir. Düşen trendi direkt yukarı kırdırmayabilirler tam olarak anlattığım gibi. Bir fake out atıp aşağı doğru kırılmış gibi gösterip düşen tepe ve düşen dip oluşturduktan sonra 18.000 dolar seviyesinde sonrasında hacimli bir şekilde yukarı kırdırırlarsa eğer ve yükselen tepeler, yükselen dipler devam ederse markette o zaman hacim tamamıyla yeterli bir şekilde sağlanır ve direnç seviyeleri kırılır. Market yükselen tepe ve yükselen dip yaparak yükselir arkadaşlar. Düşüşte de aynı şekilde yükselen dip ve yükselen tepe yapılarını bilmeyen takipçilerimiz için şu şekilde anlatmak gerekirse buradan baz alırsak bu bir dip, sonrasında bir tepe. Burada Bitcoin bir önceki tepeden daha yüksek tepe yapamamış. Yani bir önceki tepeyi burası olarak baz almamız gerekiyor. Sonrasında dip olarak alabileceğimiz yer de burası. Bir önceki dipten çok daha düşük bir seviye. Düşen dip ve düşen tepe olarak nitelendirmemiz gerekiyor burayı ve buna düşüş yönlü hareket olarak bakmamız gerekiyor. Yükselişi göstermek gerekirse yükselişi de tam olarak buradan gösterelim. Burada bir tepe var. Sonrasında bir dip, sonrasında yeni tepe, sonrasında bir dip, sonrasında tekrardan yeni tepe.
Yeni tepeler ve yeni dipler oluşması gerekiyor. Bir önceki dibin altına sarkarsa market yapısı bozulacağı için, yükseliş yönlü yapı bozulacağı için market yükselişine devam edemez ve düşüş yönlü yapıya geçer. Bu da düşen tepe ve düşen dip. O yüzden yükseliş yönlü hareketler sergileyebilmesi için Bitcoin yükselen tepe ve yükselen dip yaparak devam etmesi gerekiyor. Şu an teknik olarak baktığımızda düşen trendin içerisinde kanal olarak nitelendirebileceğimiz yapıya baktığımız zaman kanalın şu an üst bandında olarak gözüküyor. Kanal ağzı açık bir şekilde devam ediyor. En kötü ihtimalle şu an düşen trend seviyesinden sarktıktan sonra kanal alt bandına kadar bir düşüş yaşar. Sonrasında fake out dediğimiz hareketi gerçekleştirir. Yani aşağı doğru bir kırılım getirir. Sonrasında herkes short'a atlar. Shortları patlatmak için de bir anda yukarı vururlar. Yükseliş döneminde böyle hareketler sergiliyorlar. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Short yönlü işlem açacaksanız da kesinlikle stop kullanmalısınız. Stopsuz işleme girmeyin. Bu seviyede tam olarak 18.000 dolar seviyesi olarak nitelendirebiliriz. Tabii ki fiyatlarda 10 dolar 20 dolar oynamalar olabilir. Shortların likiditesini temizlemek için onlar önemli şeyler değil. Fakat kanalın alt bandına çarptıktan sonra düşen trend denemesi ve düşen trendi kırması gerekiyor. Düşen trend içerisinde düşen trend oluştuğu için şu an markette bu düşen trendleri kıramadığı sürece aslında hiçbir şey yapamaz. O yüzden bu düşen trendlerin şu anki önemi markette çok çok büyük. O yüzden 6 Temmuz'daki günlük kapanışa odaklanmak gerekiyor. 6 Temmuz'da eğer yukarı doğru kırılım gelirse zaten direnç seviyeleri denenir ve direnç seviyeleri denendikten sonra da yükseliş yönlü hareketler markette oluşmaya başlar. Ama tabii ki de şu an hacim olmadığı için, markette hiçbir şekilde alıcı yönlü hacim olmadığı için, alıcı baskısı oluşmadığı için Bitcoin yerinde sayıyor. Bitcoin yerinde sayarsa altcoin'ler yerinde sayar. Şu an takibimde olan hiçbir coin yok. Yani APE'nin grafiğine bakıyorum sadece. Kaldıraç işlemlerde de aynı şekilde APE'ye giriyorum. Şu an traderların marjı da inanılmaz az. APE tarafına baktığımız zaman şu an markette en hacimli coinlerden birisi. Fakat APE bile inanılmaz derece Bitcoin'den etkilenmiş durumda. Güzel bir yükseliş yaptı. 5 dolar 58 cent seviyesine kadar güzel bir yükseliş yaptı. Sonrasında buradan short'a girildi ve tekrardan APE 4 dolar 24 cent seviyesine kadar düştü. Tabii ki de arkadaşlar bakın %26 düşmüş olmasına rağmen Bitcoin 17.500 dolardayken o seviyeden çok daha uzak. Bitcoin 17.500 dolar seviyesine düştüğünde APE 3 dolara kadar düşmüş. Şu an dip seviyesi olarak nitelendirebileceğimiz seviye 4 dolar 20 cent seviyesi. O yüzden altcoin'lerde zaten dip seviye Bitcoin 17.500 dolardayken geldi. Altcoin'lerin artık düşebilecek seviyesi yok diyebiliriz. Altcoin'lerde bir yükseliş trendi oluşturmaya çalışırsak şu şekilde bir yükseliş trendi olarak bakabiliriz ama bu çok doğru bir yükseliş trendi değil. Altcoin'lerde de alıcı baskısı oluşmasın diye doğru düzgün bir yükseliş trendi oluşturmuyorlar. O yüzden buralar aynı 2020 boğası başlamadan önceki ayı dönemindeki altcoin'lerdeki seviyeler olarak nitelendirebileceğimiz seviyeler. Ethereum 1000 dolara kadar düşmüş durumda. Hatta 900 dolara düştü. Şu an Ethereum'un durumuna baktığımızda Ethereum 1051 dolar seviyesinde. Ethereum markete hacim sağlayan demirbaş coinlerden olduğu için Ethereum'un durumu da bizim için çok çok önemli tabii ki. Ethereum'da da şu an bir üçgenimiz var. Üçgenimiz eğer çalışırsa Ethereum'da da yukarı doğru bir kırılım gelir. Üçgenimizin son tarihine baktığımız zaman 5 Temmuz 07.00. Ethereum'un grafiğine dikkat etmek ve takip etmek gerekiyor. Eğer bu üçgen yukarı kırılırsa yukarı long yönlü işlem alınabilir. Takibiniz olsun arkadaşlar. Şu an altcoin vermiyorum videolarda çünkü tüm altcoin'lerde inanılmaz hacim düşüklüğü olduğu için uzun vade yatırım yapmak şu an en mantıklısı. Ayı dönemi sizi zengin eder, boğa dönemi para kazandırır arkadaşlar. O yüzden uzun vade yatırımcıysanız ayı dönemi bulunmaz bir nimettir. Bu piyasada büyük paralar kazanmış insanların %90'ı ayı piyasası sayesinde kazanmıştır. O yüzden boğada hareketli olmak yerine tam tersine ayıda hareketli olmak gerekiyor. Ayıda aktif olmak gerekiyor. Coinler yerinde sayıyor tabii ki ama bu coinler bir gün yükselecek. 2020'de de aynısı vardı. Ethereum 2020'de baktığımız zaman Ethereum'un grafiğine 2020'de Ethereum arkadaşlar şu şekilde boğa başlamadan önce Ethereum'un fiyatı 139 dolar seviyesindeymiş. Ethereum 139 dolardan 5000 dolara kadar yükseldi. Tekrardan 1000 dolar seviyesini dip olarak nitelendirirsek eğer buradan baz alırsak Ethereum 10.000 15.000 dolara kadar yükselmesi gerekiyor ki Ethereum'un 15.000 dolara kadar yükselmesi imkansız bir şey değil arkadaşlar. Bu 1-2 yıl içerisinde oluşabilecek bir şey zaten. ATH değeri 5000 dolar. 2021 boğasında Ethereum 5000 dolara kadar ulaştı. O yüzden de 15.000 dolara 10.000 dolara tekrardan yükselmesi zor bir şey değil. Ethereum için tamamıyla kolay bir şey. Kripto paralar her gün yeni yatırımcı çektiği için çok fazla para girişi olduğu için boğa dönemlerinde kripto paralarda hacim sağlamak çok kolay arkadaşlar. Çünkü bütün dünyanın dilinde bunları hesaba katmak, bunlara göre yatırım yapmak gerekiyor. Son durum gelişmelerini kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.